Çıldırmış gibiydi. İlk kez onu böyle gördüm. Hiç elini kaldırmazdı bana. Hiç vurmadı bugüne kadar. Nasıl bu hale geldi?
Bir yolunu bulup konuşacağız. Anlatacağız her şeyi. Anlayacaktır seni, merak etme.
Annem hamile olduğumu öğrenince yanlış şeyler düşünmüş. Sizinle birlikte olduğumu sanıyor. Kusura bakmayın ne olur, çok utanıyorum.
Nereden öğrenmiş peki? Kim söylemiş?
Ben bir günlük yazıyordum. Onu bulmuş.
Sakın o kızı korumaya kalkma. Zaten dün akşam gidip annesine her şeyi anlattım. O benim yuvama göz dikerse ben de onun yuvasını dağıtırım.
Öleceğim meraktan. Nereye giderler?
Elif sen bunu hak edecek bir şey yapmadın. Ara bir. Belki açar telefonunu Nazlı.
Bunu bozdurmak istiyorum. Kim? Nazlı kim dedim sana? Ver şu telefon.
Anne lütfen, merak etmiştir bizi.
Nazlı, kalbini kırarım. Ver şu telefonu dedim.
Kapattı.
Ya belki annenin yanında fırsat bulup açamamıştır.
Daha yeni çıktı içeriden. Nereye gider, ne yapar koca şehir? Allah'ım çıldıracağım.
Elif tamam artık üzülme. Bak sana söz veriyorum. Onları tekrar bulup buraya getireceğiz. Tamam mı? Bana bırak. Anlaştık mı?
E, seksen lira az değil mi?
Ederi bu abla, daha fazla veren olmaz.
İyi peki. Al şu telefonunu. Bir daha ablanı aradığını, onunla konuştuğunu görürsem telefonunu kırarım. Hakkımı da helal etmem sana. Şakam yok bilirsin. Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Elif, senden tek bir şey rica ediyorum. Biraz sabret. Bak göreceksin, her şey düzelecek.
İnşallah. Düzelsin. Düzelsin yoksa ben onlarsız yaşayamam. Onlar her şeyim benim.
Birazdan Celal gelecek. Haberi var olanlardan.
O da bizim yüzümüzden evinden oldu.
Boş ver şimdi. Bunu düşünme. Senin derdin sana yetiyor. Benim gitmem lazım. Celal'dir.
Sağ olun.